Aferin oğlum, bravo. Dönüşlerimiz yok. Bravo. Bravo. Aferin oğlum, aferin. Haydi. Haydi aslanım. Bravo, işte bu. Haydi son beş. Haydi oğlum. Bravo. Aferin aslanım, aferin aslanım. Bravo oğlum, bravo. İşte bu. Bak tutuşlarımız bile harika olmuş. Aferin. Bravo. Son iki. Haydi aslanım. Bravo oğlum, çok iyi, bravo. Bravo. Son. Haydi. Dinlen.